Abi kolay gelsin. Bende bedava çubuğu var ama sizden almadım. Sorun olur mu? Yok kardeşim, ne olacak? Sen ver onu, dışarıdan istediğin bir dondurmayı al. Tamam abi, çok teşekkürler. Allah Allah. Hah kanka, buldum seni. Söz verdiğin gibi takılacağız mı? Ay Berke, bu ezikle mi takılacaksın cidden? Gel bizle takıl. Yalnız o ezik dediğiniz kişi benim arkadaşım. Düzgün konuşun. Gel kanka, biz PES'e gidelim. <laughs> Tamamdır kanka. Oğlum ne oluyor lan? Evet arkadaşlar, bugün ders işlememeye karar verdim. Serbestsiniz. Ya biz ya kanka, rüya falan bu ha. Benim çimdiklesene. Hayır kanka, niye çimdikleyeyim seni? Oğlum çimdiklesene lan. Al tam çimdikledim, niye bağırıyorsun? <gasps> Rüyaymış ya. İyi bok yedin. Niye çimdikletiyorsun kendini ya? Neyse hemen yatayım, belki aynısını tekrar görürüm. Aynen kanka, bak gördün şu anda, bir sonraki rüyaya geçiyoruz. <laughs> Çocuklar, dün akşam notlarınızı okula girdim, görmüşsünüzdür zaten. Hocam gördük de yani girerken yeni klavye aldınız, onu falan mı test ediyordunuz? <laughs> Ne alaka oğlum, notun düşük mü geldi? Yani hocam doksan beş bekliyordum, sıfır beş almışım. Yo hoca bir yanlışlık yapmadı, sen sınavı yapamamışsındır, ben gayet yüz aldım. Tövbe yarabbim. Can bu arada sen kaydırma yapmışsın oğlum ya. Nasıl yani ya, harbiden mi? Ya evet oğlum, senin elinin ayarına pu diye tüküreyim. Gerizekalı, kaydırma da yapmazsın. <sighs> Oğlum ben senin notunu düzeltirim, doksan beş aldın sen, şey yapma. Aslıcığım canlı notlarınızı değiştirdim ama e, kaydırma yapmış halini. <laughs> Sala ne? Hayır hocam, ben yüz aldım, beş alamam ya. Sen bir daha milletin notuyla dalga geç, bak bakayım alıyor mu almıyor mu? Gerizekalı. Kızlar saçımın şöyle uçlarını pembe yaptırdım, nasıl olmuş? Ana aşkım çok güzel olmuş. Ay harbiden ben de böyle yaptırmayı düşünüyordum. Çok beğendim canım. Teşekkür ederim, hadi kaçtım ben. Görüşürüz. Ay kanka o öyle bok gibi olmuş. Ay harbiden niye böyle bir şey yaptı bu salak? Beyler saçımı kestirdim, nasıl olmuş lan? Kanka yar <laughs> benzemişsin. Kanka ne yalan söyleyeyim, gibi olmuş. Ya yürüyün gidin oğlum, siz ne anlarsınız tarzdan şeyden, cahil herifler. Beyler sen <laughs> kanka bu ne lan, tipini s**. Ya beyler harbi o kadar kötü mü olmuş lan? Ya salak herif, dalga geçiyoruz, gayet güzel olmuş. Harbi oğlum şaka maka bayağı yakışmış, saatler olsun. Allah kanka ben de beğendim ama yine de tipini s**. Eyvallah cansınız, akşam halısı ayarladım, haberiniz olsun. Harbim kaçta lan? Oğlum komşunun çocuğu matematikten doksan sekiz almış. <sighs> Ne yapayım? Ne demek ne yapayım? Hayır sen niye alamıyorsun? Anne. Sus, lafımı kesme. Hayır sabahtan akşama kadar telefonla oynuyorsun. Bilgisayarla oynuyorsun. E ders niye çalışmıyor? Üf, anne. Hayır yani insan bir kalkar, bir ders çalışır, bir kitap okur ya ne bileyim. Anne. Ne anne anne ne? Ben yüz aldım matematikten. Nasıl ya? İnanmıyorum, aç bakayım. Ne al. Ha bak yüz. Nerede? Ha. Matematik yüz. Ne yapayım? Abi merhaba. Annen abinin yanına gitti de bilgisayarla oynayabilir miyim? Ha siz üst kata yeni taşındınız değil mi? Bir de sen ilk defa geliyorsun. Al şu formu imzala. Aynen abi. Ee, bu ne? Ha o şey ya, sen bilgisayarla oynarken bilgisayarın bir parçası bozuldu diyelim. Ya bu senin yüzünden ve yenisini alacaksın. Onu kabul ettiğine dair bir şey.
Ha? Şaka yapıyorum oğlum, bekle bilgisayarı açayım. Ha, <laughs> hangi oyunlar var? Vallahi oyun yok kardeşim, sadece film falan izlemek istiyorsan o. N- nasıl ya? Oyun yok mu? <laughs> Var oğlum var, şaka yapıyorum, bekle açayım. Çok komik abi. Ha şunu mu istiyorsun? Açtım. Ha, benim bir işim var, dışarı çıkıp geliyorum, sen güzel güzel oyna. Tamamdır abi, çok teşekkürler. Heh geldim, nasıl? Ne yaptın oğlum bilgisayara? A- abi ben bir şey yapmadım, kendisi bozuldu bir anda. Ya oğlum bir bırak çık şuradan ya. Şaka. Değil, salak salak şakalar yapıyorum, bilerek bozdum, al. Evet çocuklar, bu soruyla da dersimizi sonlandırıyoruz. Bu arada benden sonraki dersinize hocanız gelmeyecek, yani ders yok, haberiniz olsun. Kanka ne diyor bu? Hocam. Evet, ha, efendim oğlum. Hocam hani bu son ders yani, sizden sonra hoca gelemez ki zaten. Aynen öyle, ne güzel tespit yapmışım değil mi? Kanka bu- neyse ya, aynen hocam. Evet çocuklar, bu arada beş dakika sonra bugünün en uzun teneffüsü olacak, haberiniz olsun. Şş oğlum bak bu bizle dalga geçiyor ha. Hocam hani zaten öğle teneffüsü yani öğle olduğu için hani en uzun teneffüs olması mantık. Sinirlendirmeyin lan beni. Oğlum sakin ol, kendine gel, ne güzel tespit yaptım işte. Bak hala ne... Ay bir daha yapsana, hadi bir tane daha yap. Oğlum bir sakin ol. Arkadaşlar bu arada benden sonraki dersinizde dışarı çıkıp top falan oynayabilirsiniz yani, rahat olun. Oh sonunda be. Lan senden sonraki dersimiz fizik, fizik nasıl top oynayacağız? Çocuklar fizik hocanız bugün okula gelmedi yani o dersiniz boş. Serbestsiniz, dışarı çıkın, top oynayın, istediğinizi yapın. İyi tespit yaptım değil mi? Baba ben bilgisayardayım, beni rahatsız etmeyin. Hayır oğlum, biz seni niye rahatsız edelim ya? <coughs> Ne oldu baba? Yok sen şey yapma, ben öyle <coughs> bakıyorum. Bu oda kaç metrekare? Baba ne alaka? üç, beş. <coughs> Ne yapıyorsun sen? Saçma sapan yerlere girme ha. <coughs> Ya baba niye habire odama girip duruyorsun? Hayır yani bu ne, böyle bakış mı var? Ha, oğlum biz yaşlandık artık, senin gibi genç değiliz ki, gözlerimiz görmüyor ya. Ne yapıyorsun sen? Oyun oynuyorsun. Anca oyun oyna zaten. Şu odanı da bir topla. <clears throat> Oğlum kapı niye kilitli? Ne yapıyorsun içeride? Yeter artık be, girme şu odaya. Kanka ben sana çok önemli bir şey söyleyeceğim ama kimseye söyleme, tamam mı? Ben mi? Kanka yok, saçmalama yani. Tamam tamam. Yan sınıftaki Buse var ya, ben ondan hoşlanıyorum. Ne? Sen yan sınıftaki Buse'den mi hoşlan? Şşş oğlum sussana. Tamam tamam ben söylemem kimseye, merak etme. <clears throat> Buse kanka gelsene, bir şey konuşalım. Kızlar geliyorum hemen. Efendim Arda, ne oldu? Kanka bizim Can yok mu oğlum, o senden hoşlanıyormuş. <sighs> Can dışarı çıkabilirsin kanka, söyledi. Ne oluyor ya Can? Lan gerizekalı, hani kimseye söylemeyecekti. Ben Buse'ye önceden söyledim, senden hoşlandığımı söyleyeceğim falan filan. O gelip sana söylese bana şey yaptı. Biz planladık bunu. Aynen öyle, hem biz kankayız yani, anladın mı? Zaten ben ona bakmam bile. Heh gördün mü? Bir daha güvenmiyorum sana. Bakmaz. Bakmaz.
Kafama tüküreyim. Niye geldim ki ben ya? Hoş geldiniz tekrar. Çayları da koydum, demleniyor. E oğlum nasılsın? Nasıl gidiyor? İyi, sağ ol. Utangaca sanırım biraz. Konuşmayı pek sevmiyoruz anladığım kadarıyla. Yok, ben direkt seni sevmiyorum yani sevmediğim insanlarla da konuş... Aa! Oğlum hmm. Teyzesi biraz utangacız evet şu sıralar. Ya hayır anne ya. Utangaç değilim, seni sevmiyorum. Annemin zoruyla geldim buraya. Tüt tüt tün. <clears throat> Bu arada kısırdan yemeyi unutma bak, senin için yaptım. Ne oluyor? Teyze sen anlamıyor musun? Hani yüzüne söylüyorum seni. Lan sevmiyorum lan. Ee, tatlı yaptım bir de size, onları da getireyim mi? Ya sen ya kafayı yeme işlemi başladı şu anda. Anne merhaba, ben geldim. Aa, misafirlerimiz mi var? Teyze senin kızın mı? Hoş geldin canım. Ha evet, tanıştınız mı siz? Tanışırız ya, ben seni sevmiyorum ya. Sana bayılıyorum. Sen mükemmel sen. Sen zahmet etme, çayları ben koyarım Fadime anneci e, teyzeciğim. Ali abi bilgisayarla oynayabilir miyim? Çattık ya oğlum, sabahtan beri yedinci soruşun. Hayır diyorum. Ha anne gittiler mi? O sonunda be, bir tuvalete gireyim. Abi merhaba, bilgisayarla oynayabilir miyim? Oğlum ya anne alın şu çocuğu ha. Evet bu ya Ali, ben sana bir elli gireyim bakayım bir daha konuşabiliyor musun? Hocam ben konuşmadım. Ya kanka bana takık abi, bak herkes konuşuyor beni görüyor ha. Aynen müdüre anlatırsın derdini. Aa, Ali abi merhaba, bilgisayarla oynayabilir miyim? Ya hoca la oğlum sen ne yapıyorsun burada? A- Ali kim bu, kardeşin mi? Delikanlı geç istiyorsan abinle birlikte dinle dersi. Aynen kardeş. Lan dur. Hocam siz bana yüz veriyorsunuz mu vermiyorsunuz mu? elli veriyorum oğlum, elli. Senin ağzını. Berke gelsene bir abicim, kulağına bir şey diyeceğim. Bak şu amca var ya, onun evinde on tane bilgisayar var, istediğin oyunu oynarsın ha. Harbi mi abi? Hedefi değiştiriyorum. Amca sizin evde bu akşam bilgisayarla oynayabilir miyim? Şş, Mehmet senin ödevin nerede? Hocam ya insan bir der merhaba oğlum nasılsın? Yok direkt senin ödevin nerede? Harbiden bak ben de sinir oldum bu adama he. Sen bekle ben şimdi onun ağzının payını veriyorum. Şş, tamam oğlum sen de sinirli sinirli konuşma. Hocam ebenizin evinde, yani evimde, benim evim ev, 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 hocam ebenizle ortak ev tuttuk, birlikte yaptık ödevi. Nerede ödev? Hocam ebeniz getirir artık, hala ödev soruyor geri zekalı. Oğlum kahvaltı hazır, hadi sofraya gel. Geldim anne, ben ekmek almaya gidiyorum. Hayır ben ekmek aldım sabah, gitmene gerek yok. Ha iyi o zaman, tamam. Allah Allah. Baba ben dışarı çıkıyorum, birkaç saate gelirim. Tamam oğlum, ya da bekle şunu da al. Ya baba hayır, çöp atmak istemiyorum ya. Ne çöpü oğlum, hani elli lira daha vereyim dedim belki lazım olur diye. Ha tamam, çok teşekkürler. Günaydın çocuklar, oturun oturun. Bugün ders işlemeyeceğim çünkü tüm konularımız bitti artık, yani serbestsiniz. Koca kanka ne oluyor lan?